Abi bunlar çok güçlü. Atır. Alın lan size. Al lan sana. Lan adamıma vurma. Lan döveyim mi lan ben seni? Lan döverim lan hepinizi. Lan döverim lan hepinizi. Heh tamam. Lan sen de benim arkadaşıma vurma lan. Hadi hepinizi burada haşat isterim ha. Durun lan. Dur lan, ateş ateş edin, ateş edin, ateş edin, ateş edin, ateş edin. Spiderman nerede? Hala gelemedi. Anam. Arkadaşlar. Şimdilik ben gidiyorum. Hadi hepinize kolay gelsin. Tamam Akbaba. Evet, ben Akbaba. Artık Örümcek Adam'ın yeni düşmanıyım. Ha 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 ha. Oğlum olay yerine geldik ama sanki burada az kişi kalmış. Bir de bu alttaki şey ne abi Allah aşkına. Tamam, oradakileri şimdilik. Hadi bakalım. Bak sahaya geri döndüm. Merhabalar. Örümcek adam. Sen al bakayım lan sana. Sen orada kal bakayım. Allah. Bir de ağlıyor artık bu. Ya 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 ya. Ne oldu lan? Bağlandın değil mi oraya? Ah lan bağlandım lan. Samet'in yardım et. Abi burada beni dövüyor ya. Çok kötü dövüyor, çok kötü dövüyor, çok kötü dövüyor, çok kötü. Lan ne zannettin lan beni? Lan lan. Aha da birisi gitti. Lan kaçma. Lan kendi ağıma takıldım. Örümcek adam kendi ağlarına takılır mı ya? Lan sen bu sefer burada sorguya vallahi çekeceğim. Söyle. Lütfen yardım edin. Seninle sonra konuşacağız lan. Lan. Tamam. Senin ismini seni az sonra hallederiz. Lan! Vuracak adam. Olamaz olamaz olamaz. Lan! Lan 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 patlat şurayı. Lan! Oha paracıklar var. Lan! Örümcek adam bak abi. Tamam. Polisler sanırım halletmiş burayı. Burada arabalar da yok. Bir şey yok vallahi burada. Ama o oradaki şeye gitmem gerek. Hop. Merhabalar. Söyle bakayım buranın bu elmas çalma banka soygunlarının başı kim? Abi Akbaba, Akbaba. Akbaba mı?
<laughs> Oğlum buradaki tek hayvan ne isim? Ben zannediyordum lan. Örümcek adam Akbaba. Ne garip. Ama abi gerçek Akbaba bu. Nasıl ya Akbaba? Bildiğin Akbaba gibi kanatları var. Bildiğin bizi dayak atıyor. He, tamam bak abi sen iyi birisin. Seni polise vermeyeceğim. Teşekkür ederim abi. Ama seni dayaklayacağım. Ne? Lan! Lan! Akbaba! Akbaba! Kurtar beni! Ana elmas paracıkları. Sana buradaki bütün paracıkları vereyim. Ee, sen de beni oyalama. Ne? Paracıkla mı? Sen bana rüşvet teklif ediyorsun lan. Bana rüşvet teklif edemezsin. Edemezsin diyorum. Heh, tamam. Neyse. Ama oradaki şey ne acaba? Bir merak ettim yani. Ya o kadar kötü bir şey olamaz ki ya. Neyse. Gideyim ben eve. Ama kesin yine Akbaba buraya gelecek. Ona karşı bir şeyler yapmalı. Ya dünkü olaydan sonra Doktor Octavius'la görüşeceğim yine. Bu belki Doktor Octavius biliyordur. Merhaba polis abiler. Merhaba örümcek adam. Evet Doktor Octavius. Ne oldu buna? Ya bizi artık görmek istemiyor. Hmm, tamam ben hallederim. Evet Doktor Octavius. Bu sizin kötüler vardı ya. Ya konuşsana sen de. Abi ben içeriye gireceğim vallahi, sonra bir daha kalkacağım. Doktor Octavius beni dinle çabuk. Tamam be dinliyoruz ya. Allah Allah. Manken gibi duruyoruz zaten burada, anlayamadılar. Heh ne oldu? Şimdi bak kaçmaya deneme. Şimdi sana iki tane önemli soru soracağım. Bu demek ki benim gittiğim banka soygununu olayladığım ekibin adı kimdi? E, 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 bunu söyleyemem ama başını söyleyebilirim. Akbaba. Ben de biliyorum Akbaba'nın olduğunu. Ama Akbaba, bu Akbaba ne, nasıl birisi ve nerelerde dolaşır? Abi şehrin dışında... Aa, tamam bak. Ama bunu söyleyemem ki Akbaba çok kızar bana. Hapistesin. Polisler var yüz tane. Ama da abi o çok güçlü. Bir atışla bütün köyü yerle bir edebilir. Ne? Akbaba demek ki o kadar güçlü. Abi burası sana bir şey... Neyse örümcek adam tamam. Bak buralarda yakınlarda bir tane simbiyot varmış. O siyah şey mi? Allah dur tırmanıyorum. Siyah şey mi? Evet. İşte oradan e, oralarda olabilir yakınlarda ya da şehrin dışındaki fabrikalarda olabilir. Teşekkür ederim. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım Octavius. Tamam abiler polisi tamam polisler. Gel o zaman gidelim. Handa meala.
Dur. Şuradan tırmanarak gidelim. Heh, tamam. Peter. Peter. Geldin mi? Peter. Dur şimdi onu dışarıdan hemen gideceğiz. Şöyle. Merhaba, ben geldim. Ha, Peter merhaba. Nasılsın? Ya iyiyim merhaba. Otur şöyle otur. Allah, ne oluyor lan? Ya Peter, su haberleri gördün mü? Evet gördüm. Ee, markete gitmiştim. Orada görmüştüm haberleri. Akbaba diye bir soyguncu direkt şey bankaları falan soyuyormuş. Evet, duydum ben de. Ama Örümcek Adam tekrardan olaya durum atmış. Evet. Bu Örümcek Adam iyi birisi. Onu takdir ediyorum. Gerçekten mi? Evet, takdir ediyorum. Tamam. O zaman az sonra ben de odama çekilirim. Tamam Peter. Öf ya, şimdiden canım sıkkın. Neden hep böyle oluyor ki? Neyse. En azından burada ilk yaptım kostüm. Ama başka bir kostüm daha yapalım bence. Ne da burada. Benim eski kullandığım bir kostüm vardı. Dur. Heh, burada. Bir giyelim bakalım nasıl duracak. Esnek. Güzel aslında böyle ya. Bence bunu da şey atalım. Koleksiyona koyalım. Bunu da belki kullanabiliriz. Şunu bakalım. Öf, dışarıdan çok güzel görünüyor ya. İlk yaptığım kostüm. Neyse, daha iki tane daha diğeri kaldı. Hı, tamam. Neyse. İnşallah Meral benim örümcek adam olduğumu bilmiyordur ya. İnşallah o simbiyot bana bulaşmaz. Örümcek adam. Şimdi sana ecerini ben göstereceğim. Gel bakalım babana. Ha, sen de kimsin? Benimle gel. Venom.